Güncellemesi gelmiş e, Baby Yellow'a. Bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, ayağa başlayalım bakalım Noel'e. Anam Allah düştü. Oy, ev efsane olmuş. Oy oy oy. Bu ne ya? Havuz tabağı. Vay, bu ne? Bu ne lan böyle? Eski fotoğrafı topla. Hiçbir fikrim yok. Bir ruh daha kurtar. Tam kurtarayım. Kurtardım. Eh. Evet. Oha, eve kurtarmışım ya. Görünce kork. Vay televizyonum sonunda. Gel gel. Buraya. Otur. Abi buzdolabında yeni bir güncelleme var mı? Aa, dur bir saniye. Ha, şurada şey. Buzdolabından hindi. Hindi mi? Aa, hindi var mı? Hindi tabağı diyor. Oy, bu ne? Vay. Lan lan lan. Noel ağacına bak. Ha, Noel ağacına. Ha, süsleyebiliyoruz lan bunu. Güzelmiş. Ay. Kırıldı lan. Dur lan, bunu bebeğin, bebeğin kafasında kıracağım. Gel buraya bebek. Kıramadım. Yeşil. Yeşil kıracağım. En sevdiğin renk ne bebek? Ne oldu? Ağlıyor mu hemen?
Hehe. Hah bak. Bir an gene düştü sandım ya. Yalnız oyunu efsane yapmışlar ha. Noel ağacı, Noel ağacını pişiriyoruz. Hindi gelmiş, hindi pişiriyoruz. Buna. Ne lan? Torpil gibi. Ha, bir tane. Onu da şuraya koy. Ee, ne? Ne? Bir yıldız lazım. Ulan bir şey. Artık buradan istediğimiz eh, yıldız lazım. Yıldız bulacağız galiba. Aha şapka. Lan. Tamam. Henüz giyinme. Ha. Giyinecek mi lan? Vay be. Cinli peri be. Git lan. Tekmeler misin oh? Dur şurada sis olsun. Üç tane tren arka arkaya. Bazı böyle şenliklerimiz var. Aa vay be. Bir an çarpışacak sandım. Burada mı yıldız ne? Dur sen şu üst tarafta yeni yenilikler var mı? Vay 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 hediye varmış. Ya, bir an sandım ki bunun içinde yıldız var. Oha lan. Bu alt katta değil miydi? Oğlum tekmelerim o. Oğlum bu beni takip ediyor. Aa yıldız lan. Ben de diyorum bu ne böyle parlı parlı. Yıldız. Güzel. Ha Noel ağacının yıldızı. Ben de diyorum bu neyin yıldızı? Ne istiyorum? Ah. Ha? Ne oluyor oğlum? Ah. Haydi lan ne oluyor? Yangın. Yangın. Lan ne oluyor? Gel buraya. Oğlum git Oo, burada bebek yok muydu? Lan bir bebek geldi. Bir bebek. Acaba ne bebeği? Bunu buraya koyacağız galiba. Bebek nerede? Aa, bebek kayboldu. Nanini limon yedi şu an ya. Ne oldu lan? Ulan ayı! Lan bana da bıraksaydın ben de yeseydim ulan ayı. Ö, ö yemiş böyle. Bebez. Bebez. Bebez dedi oldum ya. Abi yani sanırım bir bölümde böyle yapıyorduk. Arıyorduk. Burası açılmıyor değil mi? Aa, açılıyor. Burası, burası açılsın abi ya. Ya! Ne? Kağıt mı? Hmm. Buradan nasıl bez yok. Anam dur dur. Nerede yalnız bu bez? Sinir oldum.
Snow. A curiosity.
Abi anam Allah bir, bir bez ar- Aha. Oğlum bez arıyoruz bu mu? Bez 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 bez. Oğlum bez dolabı mı açacağım ne? Bu, bu mu lan yoksa bez? Oy. Yemin ederim orada değildi. Ben... Sen beni mi takip ediyorsun oğlum? Daha yeni burada değil miydi abi? Nasıl buraya çıktım? Ar. Tamam mı? Arkamı döndüm. Çıktım. Gidiyorum. Gittim. Görmüyorum. Geri gidiyorum. Ve burada. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa. Aa. Şirin oldu lan aslında. Oğlum bak bu, bu beni takip ediyor. Bak senin var ya, ben senin var ya ben. Oğlum bak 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 bak. Ben senin var ya ben. Oğlum hakikaten korkuyorum ha. Beni takip edip duruyor. Ha. Ben seni pisliğini mi alacağım lan? Ha? Kafana al. Mutfaktaydı oğlum ben en son. Al. Bir an bug'a girdi öyle oldum sandım ha. Benim kendi mi? Bak oğlum. Geç buraya. Geç buraya. Geç. Alır ben gidiyorum. Aha. Nane limon dediğimiz yere. Evet. Bak ben bunu, ben bunu biliyorum abi. Bak şimdi. Bak. Oh. Ya belki ben kapatmışımdır. Bir bug yaşadım. Yok. Tamam. Ne oluyor lan benim? Abi. Ne oğlum? Kartopu. Ay. Yalnız. Aa. Ay. Gelsene sen buraya. Aha anladım. Kartopu çabası. Bana atarsan olur. Oğlum ne biçim buzdolabınız var? Labirent buzdolabı. Al. Gel şimdi. Ben gidiyorum. Kapı kapı kapı. Bunu daha önceden yaşadık abi biz. Tabii videoda değildik ama oyna, oynuyordum, o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Arkadaşlar bir de TikTok hesabı açacağım yakında. Açtım aslında ben arkadaşlar YouTube kanalı. Ama ne oldu bilmiyorum ama gitmiş.
O, ola. Do, bu ne? Bebek nerede? Sürpriz kutusu döndürme kolu yapın. Kayıp. Ha. Oğlum biz neden her bir şey buluyoruz? Hin takacağız. Oğlum vallahi. Oğlum aklımı çıkarttın lan. Bak seni böyle bak. Bak seni böyle. Gel buraya. Gel buraya. Ucu sivri. Kafanda kırarım. Aa, oğlum aa. Hindi pişmiştir değil mi artık? Aa ne oldu ya? Bunlar ya. Havada uç. Neden patlıyorsun kardeşim? Hindi nerede? Hani hindi nerede? Aa, hindi yok. Arkadaş gerçekten hindi yok. Oh! Oh, hindi buraya alışmış. Ne oldu? Ne yapıyor? Bu ne lan? Aa! Çok güzel bir ortam ama sıcak da olmaz. Bu ne oğlum? Biz burada mı yiyeceğiz? Aa, şeytanlar ne? Güçler, periler. Vay. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Bebek. Bebek de bebek. Aa, Noel güncellemesi. Vay be. Açıldı. Aa, yumuşak. Güzel lan. Aa, aa. Fark ettim. Uçuyor çok güzel. Ama su çarptı. Abi uç. Uçuyor aslında bak baya güzel. Aha uçuyor.
Aa, kırmızı, kırmızı. Kırmızı araba. Bakayım kim sürüyor araba. Aa, bu da gidiyor, bu da gidiyor, bu da gidiyor. Bu da gidiyor, bu da gidiyor. Alo. Evet, devam ediyoruz. Bu ne? Top. Oha. Ne oldu? Ne oldu? Alo, top nerede? Top bir şekilde uçtu. Oha. Ne olmuş oğlum buraya? Abi tabaklar, tabaklar. Oh! Tabak buraya yapışmış. Zombi hediyemiz kaldı. Orada uçak ve araba sürerken. Artık düşmezsin abi. Ve son oyun silah. Güzel tam iniş yaptı. Senin kafana sıkmaz mıyım? Ay. Bak. Gözünün ortası bak. Baga girdi bak. Yeter lan, bıktık hayattan. At. Hadi uçağımızı da uçuralım. Çok güzel uçtu. Ha, gidiyoruz galiba. Evet, hadi gidelim, hadi gidelim. Uyku vakti lan, uyku. Uyku. Gene bebek buraya gelmiş. Canımı deseyim artık. Ne yani, peluş. Peşiye doğru peluşu koy. Çok, çok gıcık oldum sana ha. Burada ya bu peluş oyuncak. Gel. Al. Değil mi? Oo! Aa, dik durdu. Aa!
Ah. Nasıl bir şey bu? Ne istiyorsun ya lan? Kendini mi istiyor yoksa? Dünya dönüyor değil mi? Hani Türkiye lan? Hani Türkiye? Türkiye! Türkiye de yok. Amerika'yı niye gösteriyorsun lan bana? Al. Oğlum ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Cadı mı istiyorsun? Cin mi istiyorsun? Ne istiyorsun ya? Geçmiş olsun, biz öldük galiba. Cinle cin birleş. Ah be, sonunda güzel bir şey izliyoruz. Ya Rabbi ya. Ne oluyor? Televizyonun içinden bir şey çıkacak gibi. Kedicik. Miyav. Ama niye siyah o? Sanki çözülür. Gel buraya. Oğlum ne kadar bugün. Şu kadar çıkmış. Lan kedicik. Alo. Oho, bu oyunda çok uzun sürecek herhalde. Baksana bir de oraya gidiyoruz. Güzel. Kara delik açıldı. Ulan bebek. Ulan bebek. İhanet etti bize be. Lan ne zaman ihanet etmedi ki Allah Allah. Neyse, videonun sonu buydu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.